Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber VRChat'te korku oyunu oynuyoruz. Yanımda Berkan, namı diğer Reyken VR var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankam. Benim.
İnşallah bugün <laughs> bir yeri kırmadan, seni arı sokmadan, ben bir yeri parçalamadan, kedimi ezmeden bitireceğiz.
Umudumuz o yönde.
Ne oluyor? Oo, işte bu.
Oo.
İşte bu.
<laughs> Berke'nin şeyi hayali amına koyayım.
Benim odama mı?
Ya, <laughs> senin oda direkt bu.
<laughs> Evet. Biz Berkan'la korku filmi falan izlemeyi çok seviyoruz zaten. Ve hani abi
Edepsiz bir teklif aldım.
kanka hey hey ne yapıyorsun?
Oha. Kanka şişenin üzerinde yazana baktım da harbi yazmışlar markayı direkt.
<laughs> Şuna bak. Ciddi misin?
<laughs>
Aa, harbi yazmışlar. Buraya. Etkileşim yok galiba oyunda. Neyse. Biz Berkan'la korku filmi izlemeyi çok seviyoruz zaten. O yüzden korku oyunlarında birçok aşığıyız da ananın... Kanka
Kanka bir şey diyeceğim. Şu tablo
hiç
normalmiş tamam. Uzaktan bir garip geldi de.
bir şey, bir şey yok, bir şey yok.
Normalmiş. Ortam iyi.
O, evet.
Oteldeyiz sanırım.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Galiba aynen.
Oyun adında da zaten otel geçiyordu galiba. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam.
Hiç bakmadım da.
Ben de çok dikkat etmedim açıkçası.
Buradan gidiliyor gel.
Geldim.
Kanka.
Atladım.
Nasıl atladın oğlum? Ben atlayamıyorum.
Kanka gerçek hayatta yürüdüm.
Zıplayamıyorum ben.
İçinden geçtim sonra bir şeyler oldu.
Salakam. Eteğim sallanıyor.
Takılıp düşme. Evet.
Kanka bu fotoğraf garipleşmiş sanki.
Yine aynı yere gidiyorum.
Elinde bıçak mı var onun?
Foto. Ha.
Daha gireceğiz galiba.
Yoksa öyleli bir şey mi bu oyun? Ben şuradan yine aynı şekilde atlayabilir miyim?
Oğlum kanka nasıl atlıyorsun?
Atladım.
<laughs> Ben burayı iniyorum bir saat. Ben buraları kesmekle uğraşacağım.
<laughs> Gelişe bak böyle geliyor.
Ha.
Bu şey tarzı bir oyun galiba. Anomali aramalı.
Aa galiba.
O zaman ne?
Aa, bakayım geri gidiş var mı?
Peki
Geri gidiş yok ki.
yok mu?
Yok.
Nasıl yapacağız lan?
Ne bileyim kankam.
Bak bir şey diyemem, bu kapıya vurdum. Tık tık yaptım.
İşte
Ya da direkt kapıdan geldi. Aa, ben her şeye basıyorum.
ben de şu an aynı. Bakma basmayı deniyorum. Ananı mı ne oluyor? Yükseldim bir anda korktum ama. Bakın bu ne?
Galiba aynı şekilde gideceğiz.
Aynen öyle. Şuna nasıl atlanıyor?
Abi bir şey var burada. Bu ne?
Ha atlanıyormuş evet. Atladım ben.
Telefon var.
Gittim.
Geri gel.
Dur bir daha.
Telefon var yerde. App Store.
Siktir et gel, bir daha burada da vardır.
Al al al.
Allah Allah.
Ha tamam tamam, önemli bir şey değil. Konuşma yapıyorlar.
Kanka.
Ne oldu?
Gelsene.
Telefon attım o zaman. Geldim.
Yalvarırım gel. Işıklar açık, ışıklar açık, ışıklar açık kapanıyor.
Ne oldu? Ne farklı? Yo.
Nasıl yok?
Ben de normal. Ha.
Deli muamele. Deli muamelesi yapma lan, sikerim seni.
Normal değil. Normal değilmiş. Buraya gelince fark ettim.
Kanka bu tablo böyle değil.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel.
Bu tablo böyle tablo yok.
Konuş artık.
Var mı? Vardı lan var. Mal olma belki.
Vardı vardı.
Mal olma Batu VR. Ne oluyor? Ensemde bir şey hissettim.
O sesi duydun mu?
Allah çarpsın ya, ensemde hissettim.
<laughs> Sen dikkat et. Belki de gerçekten hissetmişsindir.
Oğlum senin amına koy. Ben atlamak istiyorum.
Kardeşim.
Hah.
Rahatta kal. <laughs> Atlıyor. Ha, tamam çözmüş.
Bak elimden tut.
Yapamam.
Basamıyoruz, basamıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Ses geliyor.
Arkadaki ışıklar gitti.
Arkada biri var. Arkadakini görüyor musun?
Hayır.
Sağda kapıda. Sağda sağda. Görüyorum de.
Gördüm. Maalesef.
Bence gitmeyelim gel.
Gel gel gidelim kanka gel. Videodayım gel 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 gideceğim.
Yapamam.
Ben yaparım.
Senin hakkın.
Sen nesin öyle? Oğlum bacağında falan kan var onun he.
Beni ilgilendirmiyor o kısmı.
Kanka ben paranoyak oldum amına koyayım. Oğlum harbi korkmaya başladım ben.
Sen bir gidip selam verseydin.
Ver gittim, kapıyı kapattı.
Ha sen de kapıyı mı kapattı? Ha ben görmedim o kısmında. Boş ver.
Gel görme boş ver. Gel aşağı atla.
Geldim. Devam ediyorum.
Ananın.
Aa siktir. Bir şey diyeceğim.
Kanka.
Elimi tut. <laughs> Şu an elini tutabiliyorum şu an.
El. <laughs> Ufak ufak basıyorum.
<laughs> Tamam.
Ufak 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 ufak. Yani neyden korkacağım ya?
Emin adımlarla. Ya ne olacak? Sadece ışıklar kırmızı oldu kardeşim. Devam ya.
Kanka resim. Resimler.
O resim birazcık... Biri gitmiş orada. Ölmüş mü? Ne olmuş oğlum o?
Kanka onun yarısı yok.
Kanka bir şey diyeyim. Diğer resimlere baktın mı peki?
Hayır dur inceleyelim. Burada kızın gözü çıkmış. Buradaki kızın da gözü çıkmış. Kanka sırada siz varsınız diyor.
Teşekkür ederim, almayayım. Ben giderim, bay bay. Bu otelde kaç katlı kanka?
Bay bay. Harbi nasıl? Ay, bence şu an biz hep aynı kattayız, haberin olsun.
Ya öyle şeyler söyleme sen yine de. Burası da değişmiş. Böyle miydi hatırlamıyorum ama. Çıktım.
Kanka kolum titriyor. Kolum titredi.
Nasıl titredi mi? Oğlum sen var ya bir şeyler yaşıyorsun ha. Senin eve dikkat et.
<laughs> Ben şu an korkmaya başladım. Ne oluyor?
Ses çoğalıyor kanka. Kanka kapı açılıyor. Solundaki kapı açılıyor.
Galiba içeri girmemizi istiyor.
Kanka tuvalete gireceğim galiba ama.
Gel.
Oğlum ben niye kadar siyahım harbi ama? Benim avatarım.
Kanka ben de çok karanlığım şu an.
Sen de aydınlıksın.
Yok kanka o kadar kan çıkmaz.
Biri kanka bu Mertcan'ın götleri.
Yani burada neden yazıyor? Bıçağı alabilir miyim? Lazım da.
<laughs> Bir bıçak alabilir miyiz? Kanka buradaki kızlar niye sağlam? Hmm.
Tam boş ver şu andan mutlu olsun. Biz gidelim buradan.
Gel gidelim.
Saat kaç? Muhtemelen bu donmuş ama. Saat gecenin ne oluyor oğlum?
Aa!
Neyse hazırlıklıyım en azından. Şurada ben hemen jumpscare'imi yiyeyim. Tamam sıkıntı yok.
Oğlum ben bugün harbi kalp krizi geçireceğim. Bak bugün çok korkuyorum. Hangi dışarı çıkarmıyor bizi.
Bıçağı alabilir miyim ya? <laughs> Kanka.
Kanka. Tuvalet.
Tuvalete gel.
Tuvalet. Birlikte güçlüyüz. Şu arkamda bir anda bir şey çıksa şu aynada var ya. Oğlum oyun şu an çok kastırıyor ama sikeceğim.
Kanka burada burada.
Nerede?
Görmedin mi?
Yeah. Nerede?
Buradaydı.
Yeah. Bende yok. Paranoyak oldu bu da yiyeceğim.
Oğlum kız buradaydı. Şurada duruyordu. Işık gidiyor geliyor değil mi sende de?
Evet.
Ananı sikeyim arkamda.
Aa!
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ananı sikeyim.
Yarram ne bu?
Kanka nerede? Şu an nerede? Şu an nerede?
Bilmiyorum.
Kapıya yaklaştım ben. Beni ilgilendirmiyor. Kapı açılmıyor hala. Kanka tuvalete girsene.
Tuvalete gir.
Muhtemelen orada. Sıçıyor değil mi burada? He yok burada değilmiş.
Çok kastırıyor bu.
Ha çok da sıkıntı yaratmaz herhalde.
Bilmiyorum ki.
Ha açıldı kapı gel. Buradan gidelim kurtul sen de.
Evet. Yoksa bu videonun bu kısımlarını falan.
Bende de aynısı şey oluyor.
Evet.
Gülme sesi geliyor bakmayacağım arkama hiç. Devam ediyorum.
Ve bende gelmedi bile.
Şu you are next yazan kısım hala aynı. Aynı aynı.
Allah'ım sen koru. Şöyle kanka biz buraya atlıyoruz da şurada bir tane jumpscare muhtemelen kaçırıyoruz hep ama neyse.
Yok, öyle şeyler yoktur. Kanka gitti tüm ışıklar gitti.
Işığa gitti. Sarıl bana lütfen.
Kanka her yer kan oldu.
Kanka.
Ben şuraya gidebilir miyim tekrardan?
Evet, aynı. Biz gidelim abi. Bizim bir işimiz... Kanka el işareti var yukarıda.
Nerede? Ha bir şey yok bir şey yok.
Yukarıda.
Kanka.
Kanka anasının ama buraya nasıl etki ettin? Orospu çocuğu burası.
Burası güvenli bölgeydi hani.
Bizi mi kandırdınız ama?
Ben kendimi burada da güvende hissetmeyeceğim artık.
Kanka her yerde el işareti var.
Kanka o el de yani. El değil sanki.
Mutant. Orta ışık var. Kağıt. Telefon. Aranıyorum.
Ha. Kim? Ben de konuşayım kanka. Kim arıyormuş? Bilinmeyen numara. Buyurun.
Sesli konuşalım.
Ananı sikeyim.
Telefon ışığıyla durur şey yaparım ki. Telefonun ışığıyla bakacağım.
Telefonumuz var. Telefonumuz.
Tamam, buradan ileri gidemiyoruz. Geri gidiyoruz galiba.
Kanka telefonumuz. Kanka almadım.
Telefon aldın mı? Telefonun ışığıyla bakabiliyorsun bu arada. Ya da yok, gerçi kendi ışığınla bakıyormuşsun. Ya pardon.
Yok telefon.
Telefonun ışığı etki ediyor bayağı. Aynen.
Hadi hadi. Kapılar açılmıyor. Abi bir anda karşıma çıkarsa kalp krizi geçiririm.
Ses çok arttı.
Orospu çocuğu bu kadar şey niye yaşattım ben şu an açıldı bende ışıklar.
Tamam. Evet, bende de açıldı.
Telefona bıraktım direkt hiç uğraşamam. Rahatladım ya. Ananı
Amına kodum
Anam çok korktum bir anda.
bu çocuğu.
Annen orospu.
<laughs>
Annesi pis çocuk.
Güvenli bölge. Sözde.
Sence güvenli mi?
Çok da değil. Birazcık. Gittim.
Kanka.
Kanka git bak bakayım.
Oğlum adamlar köpeğe sıkmışlar.
Git bak bakayım yaşıyor mu?
Elimde tut, elimde tut. Abla. Pardon.
Bunu biz yapmışız herhalde. Biz intikam almaya çalışıyor bu. Bir şey alabilir.
Ben mi ama neyse.
Hani anime kızları gerçek değildi.
Kanka bir şuraya baksana. Gel gel. Ben bakamam. Video ortamızı izlemez.
Hayır bakamam. Biliyorsun.
Kanka, neyse benim...
Neyse ben şöyle bir bakayım.
Abla.
<laughs> Kanka bakabilirsin bu arada, gayet normal.
Ben bakamam kanka. Benim manitam var. Ben evliyim.
Şerefsiz, seni test etmiştim.
Ben evliyim kanka, ben bakamam. Evliyim yalnız. <laughs> Benim ama.
<laughs> Evliyim.
Başım bağlı. Ay ikinci kızı gitti.
Tamam. Nasıl gitti? Ha orası öyleydi.
İkinci kızı gitti. Hayır lan.
Öyleydi öyleydi.
Hayır ben gör.
Vallahi öyle.
Ya ben paranoyak yapma beni ya.
Gerçekten öyleydi. Ne olmuş?
Kanka.
Kanka.
Kanka benden ben.
Bunu da mı biz öldürdük küçük olanı? Bu koşacak ha.
Ya, yapmaz yapmaz. Kemal'im yapmaz.
Ha bu küçük değilmiş lan. Bu gayet uzun ama.
Sen küçük mü kanka sence?
Uzaktan küçük bir şey gibi gördüm.
An.
Kanka. Gitti gitti. Gel gel kapıya git boşver.
Bir şey yok, bir şey.
Bakayım arkaya. Tam bir şey yokmuş.
Bir şey yok. Ya yok yok bir şey yok.
Oh.
Kanka. Arkana bak.
Ne oldu? Yok ki bende bir şey. Ne var?
İlerle biraz şuraya.
Tamam gördüm. Gidiyorum.
Gel gel. Gel gel.
<laughs> Ya yeter artık.
Gideceğim.
Kaldıramıyorum artık. Merhaba.
Tam bir şey yapmadı ya.
Gitti.
Kapı tıklattı. Hangi kapı? Solumuzdaki kapı.
Şuradan geliyor.
Bu kapı değil mi? O kapı mı?
Bu olması lazım.
O mu? Yeah.
Ya bu ya bu.
Bu? Bu da değil. Bu? Hangi kapı orası çocuğu? Paranoyak ettin bizi. Bu mu? Bu da değil.
Oğlum hepsinden geliyor.
Kanka.
Burası.
O değil. Abi deli etti bizi.
Bu arada gittiğin kapıdan geliyor direkt.
Çok boş bir bölümmüş.
E burasıysa.
Hepsine baktık kanka.
Yine. Uğraştırdılar ya bayağı.
Kiki, do you love me?
Hı?
Allah'ım vallahi bir daha manitamı özellikle sinir etmeyeceğim. Vallahi yapmayacağım.
Ha, hızlı gel.
Ne oluyor? Biraz hızlı vuruyor sanki kapıya.
Yine devam edelim biz. Bakma.
Kapılara bak. Fısıldıyor. Şu kapı. Ya devam ediyorum ben.
Hı.
Paranoyak oldum oğlum.
Kanka karşında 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 karşında.
Ananı.
<laughs> Karşında. Ne oluyor?
Berkan. Orada.
Yakın dur.
Orada.
Tamam. Orayı mı gösteriyor? O kapıya mı girelim? Onu mu istiyorsun reis?
Galiba onu istiyor. Abi
Kanka arkanda. Şu anda asansörde.
kanka her yerde.
Şu an orada.
Kanka çevirdi bizi pezevenk tek başına. Nasıl yaptı onu?
Arkanda da var.
Farkındayım.
Ne oluyor?
Hem sağ önüm. Geliyorum hadi gel. Ablam gel konuşalım. Anlamıyor ki. Şey.
<laughs>
Ne istiyorsun?
Kanka.
Ne? He.
Allah biz de insanız.
Orada jumpscare atsaydı var ya benim hayatım kaymıştı biliyor musun?
Devam ediyorum.
Kanka bir şey yok herhalde.
Kanka gel gel.
Onun ne? Erkek oğlum bu bana benziyor lan. O bu benim lan.
<laughs>
Benden niye bu kadar fazla var? Ben bir taneydim hani. Hani bir taneydim aşkım. Ya bu korkutmuyorsun artık. Alıştık ya.
Dümdüz devam ediyorum.
Aynı. Müzik gitti. Müzik kesildi.
Bir şey olmaz ben. Aa, basamıyorum. Kilitli diyor kanka.
Kanka arkamız.
Ya gel reis. Bak koltuğa oturdum bekliyorum seni.
Aynı.
Şurada.
Kanka gelmese mi?
Ah,
Tom almış bekliyor. Kanka.
sıkıntı yok. Biraz var.
Abla bebekler bile o kadar döndüremiyor. Ne yapıyorsun?
Evet.
Ne oldu?
Her şeymiş kanka ya. Sıkıntı yok.
Rüya.
Rüyaymış. Aynı ikimiz de aynı rüyayı gördük. Sıkıntı yok.
Aynen problem değil ya. Bak burada biralar falan yok güzel.
Kanka diyor ki 17 yaşındaki Maiko found diyor. <laughs> 12 gün.
Öldükten 12 gün sonra.
12 gün kayıp olmasının ardından bulundu diyor.
Ölü olarak. Ölü olarak.
Ölü olarak aynen. Yani biz mi öldürdük oğlum onu?
Anlamadım ki. Gel biz dışarı çıkalım kanka. Biz gene.
Benim öyle huylarım yoktur.
Gel kanka, bak hiçbir şey yok. Oh be. Bak herkes mutlu.
Ha tamam ya.
Ah bitti.
Bu mu ölmüş? Evet.
Yalnız ben şuna hasta oldum ya.
Gel.
Baksana şuna.
De sana hasta olacak.
Sus.
Ölen kızımızın yanında. Oturayım. Şuraya şöyle. Ah.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşımın kanalına da aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kendimiz de bir şeyler deniyoruz. Ben de edit yapmayı yeni öğreniyorum. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Teşekkürler. Görüşürüz. Bir şey demek istiyor musun?
Kız ölmüş abi.